Artık aldanmak istemiyorum. Beni sevgilerinin ölümsüzlüğüne inandır. Korkulardan, şüphelerden kurtar. Hiç aldanmamışların o engin iç rahatlığına hasretim. Ayıkla, arıt beni. Bütün insanlar aldanıyormuş. Sürekli bir aldanmaymış yaşamak. Ne çıkar? Ben artık aldanmak istemiyorum ya, sen ona bak. Onun için seni erişemeyeceğim bir yere çıkarmayacağım. Olduğun gibi seviyorum seni. Olmanı istediğim gibi değil. Hiç olamayacağın gibi değil. Neredeysen orada dur. Nasılsan öyle kal. Bütün mevsimleri bir günde, bütün yılları bir mevsimde yaşamaya razıyım seninle. Yanımda olduğun zamanlar nasıl apaydınlık oluyorum, nasıl içim huzurla doluyor, görmüyor musun? Gözlerimin derinliğine bakma, başın dönmesin. Gelecek günleri düşünme, korkma büyük hazlar yaşamaktan. Erişemeyeceğin hiçbir mutluluk yok. Yaşadım diyemeyeceğin hiçbir günün olmayacak benimle. Hiç aldatma beni. Hiç yalan söyleme. Bir gün aldatsam bile aldandığımı senden öğrenmeliyim önce. O zaman ölsem de mutlu olurum, inan. Biraz da olsa inanmış ölürüm. Aldanmak, en büyük yıkıntısı iç dünyamızın. Aldanmak, ses veren üç telimizden birinin kopması. Aldanmak, o en son fakat en kesin kabullendiğimiz gerçek. Sen hiç aldatma ne olur. Yıkılışım da sevgim kadar büyüktür benim. Bırak, kalbimden ses veren bütün teller ben yaşadıkça sana inanmayı söylesin. Sana kayıtsız, şartsız inanmak olsun bütün kazancım yaşamaktan. O zaman her şeye katlanırım. Korkulardan, endişelerden uzakta her saniye yaşadığımı bilirim. Çaresizlikler beni korkutmaz. Şu aşağılık dünyanın hiçbir acısı seni sevmeyi unutturamaz bana artık. İnanmak. Seni düşündükçe söylediğim bir şarkı olmalı dudaklarımda. İnanmak. Gökyüzünün en karanlık zamanında bile görebileceğim bir yıldız olmalı. Dağlardan, denizlerden esen serin rüzgarlar gibi. Senden gelen bir şey olmalı inanmak.
Kimi gün kalem olmalı parmaklarımda, kimi gün kulağımda musiki, gözlerimde ışık olmalı. İçtiğim suda, yediğim ekmekte sana inanmanın tadını duymalıyım. Her sabah ilk ışık sana inanarak yaşayacağım mutlu bir gün getirmeli bana. İşte o zaman yokluğuna bile dayanabilirim. Özlemlerim daha derin bir anlam kazanır. Seni beklerken şüphelerin o kahredici zehriyle geciktiğin her saniye bir defa ölmem. Artık aldanmak istemiyorum. Seni aldatmak zevkinden sonuna kadar mahrum edeceğim. Beni aldatmanın acısını da, sevincini de hiç tattırmayacağım sana. Çünkü aldattığın zaman yemin ediyorum yeryüzünde olmayacağım. İnanmışlığım ölüme kadar sürsün. Bırak, zarımı son defa senin için atıyorum.